Koş kanka beni öldürebilir. 4 numara attı. Aa, adam atladı. Dur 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 dur.
Bir kişi. Bir Tarık.
Bakın size bir adam getiriyoruz, o adamı vurun.
Kanka binsin.
Size bir adam getiriyoruz, o adamı vurun. Size, bu yumruklama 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 yumruklama.
Şey yap.
Yumruklama abi, yumruklama yumruklama. Silah bulduysanız çıkın yola, vurduracağım.
Tamam silah var da.
Kanka vur.
Abi. Vur abi vur. Vur.
Dur.
Adam neye uğradığını şaşırdı. 4 kişi arasında geldi.
Sen manyaksın ya.
Sağ ol abi. <laughs>
Abi benim hiçbir şeyim yok.
Dolaş. Topla.
<laughs> Dolaş. Çok güzel.
Kocaman Toki.
Adam yine motora alıp kaçması.
Nereye gidiyorsun ya?
Adam eksi 40'ı çok güzel yedi abi, sağ ol. Abi drop'tan koşturacağız birazdan. Drop'tan MK çıkarsa alabilir miyim?
Drop senin olsun.
Yok abi, ben sadece MK'yı almak istiyorum.
Tamam fark etmez al ya.
Geçen MK, geçen MK ile şov yaptım abi. Gaza geldim.
Oo tamam.
Güzel.
Tarık.
O adam var benim önümde. Adam var.
İndir.
Hı.
Öldür onu.
Vermedim botu sıkmasını.
Ya bu SKS'nin Allah belasını versin ya.
Sal abi istersen bana. Nasıl abi istersen. Atla. Gelin siz de.
Ya ulan botçuk. Abi full bot basmış burasını ya. Bir dakika şu şeye de bir bakayım.
Tamam be.
Ah.
Ya adam canı bir ya. Ben dedim abi sizi öldüm ben.
Ama işte.
Oradan canı bir oradaki bak. Koç kanka beni öldüren canı bir.
Tamam, bir tanesi baygın. Orada var mı daha?
Kaç tane vurdun adama? Bir tane değil mi?
İki tane vurdu. Dur abi. Kay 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 kay.
Kanka arkam.
Arkada değil. Önde de var ya. Bak şurada şurada.
Var bir 10 saniye daha erken gelseydi. Bir 5-10 saniye. Çok iyiydi.
Tamam.
Kanka bana nereden sıkıyor ya?
Abi işte şurada sıkıyor dedim ya sana.
Anlamadım ki.
Şuradan sıkıyordu. Bir de arkamız da var daha.
Arkada bot var.
Koç bana git kanka. 8x, 6x, 3x hepsi var.
Aynen.
Adam.
Abi alsana da şunu ya. Tamam. Bu da temiz. Burada başka kalmadı galiba.
Benim arabam.
4x isteyen var mı?
Yani benim lootuma bak. Bütün her şey dürbünler falan var. Arkanda benim lootum bak. Arkandaki ağacın orada. Heh, orada. O benim lootum.
Neyse tamam, sen bak hadi ona. Tarık. Mazotu bitirme Tarık. Şurada şurada sağda. Tam sağ yap. Tam sağ yap. Tam sağ. Aşağıda. Yürü.
Kimin neye ihtiyacı varsa alsın. 2 numara yok mu senin ihtiyacın bir şeye?
Evet. 3 level. 3 level kask var. Almak isteyenler.
Tamam. Kaskı aldım. Sen ne çıktı?
Tamam.
Kasıyor.
Yedi. Ya bir tane drop boşa gitti ya. Bizim o arka tarafta.
Boş ver, adam arayalım adam.
Yok. Yok. Var. Öyle değil.
Sukula doğru mu gideceksin? Ne yapacaksın? Şeyler çok açık ya.
Şu ödül alacağım.
Hediyelikler. Ama Tokilerden inşallah kasmaz buradan bir tanesi bize. Ulan bir şey verse.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Ulan vere vere gitti şey verdi. Hep de SKS veriyor ya. Nasıl bir şey bu? Dikkat et.
Diyorlar.
Nereden sıkıyor ya?
Sarı tarafta.
Şuralarda bir yerlerde ama.
Arabaya
Abi arabadan düşürecek şimdi, yapma be.
bizi görmüyorlar.
Abi arabayı
Benim tahmin.
indirecek birimiz de şimdi arabada. Dur dur Tarık. Arabayla değil. Tarık arabayı bırak.
Evet.
Tarık dur. Abi arabayla daha çok olacağız. Adam şurada bir yerlerde ya. Şuralarda bir yerlerde.
Adam şeyde şurada. Tek bir kişi.
Gördüm. Bassak alamaz.
Abi basma. Şu binalarda da adamlar var. Binalarda da adamlar var. Bir daha baygın. Adamlar şu evde. Bir tane baygın var orada. Arkadaşını kaldırmaya gitti. İki kişiler.
Buradaki ne oldu?
Abi şu arkada da bir tane var. Şuralarda bir yerlerde. Ha.
Abi bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Görebiliyor musun?
Bir tane adam şuradan geliyor. Bir tane daha baygın var.
Kanka nerede?
Abi şu evde diyorum ya, bak şu evdeler.
Nasıl görüyorsun oradaki?
Adam camda. Bir tane baygın var orada, yine arkadaşını kaldırıyor. 6x'i boşuna takmadık.
<laughs>
Ama mini 14'lü olacak iş değil. O yine camdan bakıyor bak. Şu abi arkadakini alsanıza bir tanesini.
Ben senin yanına geliyorum.
Abi arkadaki bot mu ya bu? Sıçacağım bunu tak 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 tak.
Kanka bot
Ya
öyle sıkmaz da.
ha şeyde Toki'de şurada. Çalılıkların arasında gözükmüyor. Abi şu evdekileri kaçırmayalım ya, o değil. Benim işaret
Var ya.
Toki'dekilerini alabilirsin ama şey Tarık. O Toki'deki sıkıntı.
Ha, aslında.
Kanka. Arabaya bindik kaçtım.
Tamam kaçsın. O evdekiler ne oldu?
Ya da orada hala. Bilmiyorum.
Evdekiler de kaçıyor. Şu evdeler 3 kişi.
Enemies ahead!
Tarık işaret attım bak şu evdeler.
Enemies ahead!
Arabaya kaçıracaklar galiba. Sislediler, arabaya bindiler. Tarık Toki'ye bak aga. O
Kanka arka tarafta da.
Enemies ahead!
Toki sıkıntı.
Çalıların arası.
Yo yo bak şey 2 numara işaret attı.
Tamam tamam.
Tamam bak 2 numara bu indirdi bir tane.
Ben attım ben. Kaçıyor.
Ana! Adam nerede bu ya?
Kanka nerede?
Ağaçta ağaçta şurada şurada.
Enemies ahead!
Heh öldük. Gelme, bomba attı, bomba dur. Heh tamam tamam sis atmış tamam.
Kanka gel gel.
Kaldır abi.
Ben attım. Ha, 2 numara oradaki adam öldü mü?
Aldı onu ya. Abi kaçın ya şuradan. Onlar yukarı doğru kaçtılar galiba. Ama
Abi buradaki adam hala duruyor.
Enemies ahead!
hangi adam ya? Yok lan duramaz o artık be.
Enemies ahead!
Nereye duracak o? İyi alan biz
Enemies ahead!
Görüyorum.
alan içindeyiz yalnız ha. Görüyor musun?
Burada kafasını oynattı.
Enemies ahead!
Abi indirebiliyorsan indir.
Aa bak görmediniz mi? Buraya geçti.
Enemies ahead!
Vallahi ben göremedim. İndir o zaman şunu.
Abi burada.
Bir tane daha burada baygın. Hadi güle güle sana. O değil de
Buradaki öldü mü?
Enemies ahead!
vallahi o kaçtı herhalde ya. İşte o ben öldürdüm galiba onu. Şuradaki adamlar ne oldu?
Enemies ahead!
Yukarı doğru çıktı onlar en son. Neyse abi.
Fall back to safe zone.
Aynen güvenli bölgeye doğru çekilelim. Arabamız nerede bizim?
Benzin yok.
Ya da koşalım mı ne yapalım ya? Zaten arkamız temiz. Gelin abi gelin. Kasıyor var ya.
Enemies ahead!
Şurada araba var.
Enemies ahead!
Lan Tarık, arabanın lastiği yok Tarık.
Havada bile gideriz aslan parçası. <laughs>
Enemies ahead.
Tarık dur burada, bence dur. Tarık. Tepe, tam yamaçta dur aga.
Kanka şu köşeden gidelim.
Kal bence. Kal kal kal, hiç gitme. Kal. Kal yoksa boku yeriz. Fullleyin boostları. Adamlar orada. Abi adam evde. Ama şey camdan da gözükmüyor ki be. Oo. Dikkat et.
Kanka şuraya bir git lan.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Oo, ikisi de kim temiz?
Form up on me.
Abi şu evdekilerini kim aldı öyle ya?
Enemies ahead.
Kanka gel. Oraya gitme gel.
Abi var ya yanarız.
Hı.
Şey nerede ya? 2 numara nerede bizim?
Gel gel.
2 numara evdekilerin için sen.
Buraya çıkalım.
Adam balkonda, camda. Şu ev.
Enemies ahead.
Aa, evin içinde adam var.
Enemies ahead.
Abi yerimiz çok iyi, size o kadar söyleyeyim.
Bence.
2 numara. Bu burada adam var mı?
Enemies ahead.
Bakıyor.
Nereden bak ya, bir işaret atsana.
Enemies ahead.
Tamam zaten orada var ama yukarılarda da bir kişi var ya.
Ha. Kanka bir tane headshot vurdum.
2 kişi var orada, 2 kişi. 2 kişi var. Tamam çok güzel.
Headshot. Bir bomba sallasak hepsi ölür.
Abi tam şurada köşede ya. Göster bir kere daha.
Ay,
Abi bomba atamayız. Alırlar bizi.
etmem oğlum. Çıkarmayın kafanızı.
Şu yerimiz. Aga yapma. Aa, oo.
Enemies ahead.
Tarık.
Tamam. 2 numara kaldır.
Çok
2 numara.
kaldıramayacağım. Çok şeyde. Beni de vuruyorlar.
Gel aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel.
Onlar gelecek bize, alan bizde.
Tamam. Gel. Hemen kitini bas, can bas. Yere yat ilk önce. Ben onu alacağım şimdi.
Abi iki evde de duruyorlar ona göre.
Bak burada.
Enemies ahead!
O evde
Tam o köşede duruyor. Kanka yandı. Molotof attı o yandı.
abi orada
Kanka orada adamlar var.
iki grup mu var orada ya?
Evet. Bir bomba sallayacağım.
Dur abi. Dur abi bak bomba atarken dikkat et. Bomba git.
Numara geri gel biraz. Kanka biz burada
Abi bunlar ev...
Fall back to safe zone.
boşa düşüyoruz.
Abi bizim safe'te değiliz yalnız, haberin olsun ha. Abi nereye gitti bunlar ya? Dikkat et.
Girdim valla.
Tamam sis atıyorum ben. Dikkat et, dikkat. Yer at, yer at, işaret ver.
Buraya kim sis attı?
Ben attım sisleri, ben attım.
İyi. Kanka evin içinde bak.
Enemies ahead!
Evin arkasında da.
Tamam.
Aha, oğlum zaten bir kişi kalmış.
Ulan o var ya ona ya.
Çünkü gördün. Şimdi sıksanız alacaksın.
Tamam gördüm gördüm.
Gördün değil mi?
Gördüm. Ha, bomba da yok.
2 numara. Yavaştan yavaştan sen süzül oraya.
Ben dışarıdan kesiyorum ama şu an göstermiyor kendini. Bomba da bitti.
Bak tam önündeki. Sol tarafta. Sol taraftaki pencerede.
Şurada değil mi?
Enemies ahead!
Evet. Orada.
Ya acı.
Bomba at oraya.
2 numara bombam varsa salla şuraya.
Ha, bir dakika bir dakika. Alanı kime verdi?
Gördüm gördüm.
Size verdi.
Bizde dur şurada.
Enemies ahead!
Tam köşede. Çok güzel.
Tamam.
Elinize sağlık.
Aynen.